Adnan Menderes 17 Eylül 1961'de sağlık muayenesini yapan doktor heyetinden sağlam raporu alındıktan sonra öğlen 1.21'de idam edildi. Adnan Menderes neyle suçlanmıştı? 1. Örtülü ödenek paralarını zimmetine geçirmek. 2. 6-7 Eylül olaylarına önceden haberi olduğu halde müdahale etmemek. 3. Kanuna aykırı olarak üniversite basmak ve halka ateş açtırtmak. 4. Bazı muhalefet milletvekillerinin ve muhalefet liderinin seyahat özgürlüğünü kısıtlamak. 5. Devlet radyosunu siyasi çıkarları için kullanmak. 6. Halkı Demokrat İzmir gazetesinin matbaasını tahrip etmeye teşvik etmek. 7. Kırşehir'i Demokrat Parti'ye oy vermediği için haksız olarak ilçe yapmak. 8. Yargı bağımsızlığını ihlal etmek. 9. Tahkikat Komisyonu'nun kurulup olağanüstü yetkilerle donatmak. 10. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mallarına haksız yere el koydurmak gibi nedenlerle. Menderes'in başka suçları yok muydu? Aslında Menderes'in suçları mahkemelerde gündeme gelmeyenlerdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin tepkisinden çekinen Gürsel hükümeti aşağıdakileri hiç gündeme getirmedi. 1951 yılında Menderes hükümeti Kore Savaşı'na Amerika için asker gönderdi. Yurt dışına asker göndermek ve herhangi bir ülkeye savaş açmak onun görevi olmasına karşın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden izin almadan bu kararı aldı. Amerikan çıkarları için 1000'e yakın vatan evladı Kore'de yaşamını yitirdi, binlercesi ise yaralandı. 1952'de Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun isteği üzerine komünizme karşı gayri nizamı harp yapacak Seferberlik Tetkik Kurulu, daha sonraki adıyla Özel Harp Dairesi kuruldu. 1954 yılında yabancılara petrol arama ve çıkarma izni verildi. Tek parti döneminde kurulan bazı traktör ve basma fabrikaları Menderes döneminde özelleştirildi veya ekonomik olmadıkları için kapatıldı. Nuri Demirağ tarafından kurulduktan sonra İsmet İnönü tarafından devletleştirme kapsamına alınan uçak ve uçak motoru fabrikaları, Eskişehir Tank Fabrikası ve Kırıkkale Silah Fabrikası, Menderes döneminde NATO standartlarına uymadıkları gerekçesiyle kapattı. Cezayir Kurtuluş Savaşı sırasında Fransa'yı destekledi. 1954-1958 yılları arasında 238 gazeteci iktidara karşı yazılar yazmak suçundan mahkum ettirdi. Tahkikat Komisyonu'nu kurdu. 15 DP milletvekilinden oluşan komisyon hem suçlama hem de yargılama hakkına sahipti. Komisyon 5 kişiden fazla yan yana yürümeyi bile yasakladı. İsmet İnönü'ye 12 oturum meclisten men cezası verildi. Turan Emeksiz hükümete karşı İstanbul Üniversitesi'nde düzenlenen bir protesto mitinginde polisin açtığı ateş sonucu öldü.
Hüseyin Onur ise sol bacağı kesilerek kurtarıldı. Hukukun üstünlüğünü savunan Yargıtay Başkanı Bedri Köker, Yargıtay Başsavcısı Rıfat Alabay, Yargıtay 2. Başkanlarından Haydar Yücekök, Yargıtay üyeleri Melahat Ruacan, Kamil Çoşkunoğlu, Faik Uras ve İlhan Dizdaroğlu görülen lüzum üzerine emekliye sevk edildiler. Aslında Menderes hükümeti ordu darbe yapacak gerekçesiyle daha 6 Haziran 1950'de Genelkurmay Başkanı Nafiz Gürman olmak üzere bütün üst komuta kademesi dahil olmak üzere 15 general ve 150 albayı resen emekliye sevk etmişti. 1950-1960 DP hükümetinin kısa bir değerlendirmesini yapmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz ve kanalımı takip edersiniz.